Siteniz ortalamanın altındaysa kişisel markalaşma ve adınızı ortaya çıkarmada kaçırılan fırsatları yakalamak yerine aslında işinizi kaybediyor olabilirsiniz. Bu nedenle iyi bir web sitesi oluşturmak için size vereceğim püf noktaları dikkatlice dinlemenizi öneririm. Fotoğraf web sitelerinde yapılan yaygın bir hata, tüm çalışmalarınızı tek bir galeri bölümünde eklemek. Ancak sitenizin ana içeriği resimler olduğundan hepsini aynı yere koymak sezgisel bir düşünce. Bir e-ticaret sitesinin tüm ürünlerini tek bir ürün kategorisi altında düzenlediğini hayal edin. Aradığımız ürünü bulana kadar saatlerimiz geçer ve en sonunda başka alternatif siteler bulmaya yöneliriz. İşte bir fotoğrafçı da aynı mantıkta ilerleyerek diğer rakiplerinin önüne geçebilir. O zaman tümünü tek bir kategoride toplamak yerine galerilerinizi temalara ayırın. Fotoğraf web sitesi galerilerinde yalnızca en iyinizi öne çıkarmak istiyor olabilirsiniz. Fakat çok fazla şey göstermek izleyicileri bunaltabilir. Bunlardan herhangi birini gerçekleştirmeden önce önceliklerinizin ne olduğunu bilmelisiniz. Fotoğrafçılık web sitenizin ana hedefi nedir? Yeni müşteriler çekmek mi, baskı satmak mı? Profesyonel müşterilere portföyünüzü gösteriyor olmak mı? Bu hedeflere öncelik verdiğiniz sıra sitenizde kullanılacak en iyi web tasarım stratejilerini belirleyecektir. Kendinizden biraz bahsetmek ve bazı kişisel ayrıntıları paylaşmak için hakkında sayfanızı kullanın. Aman öyle klasik kişi tanıtımları ile sıkıcı anlatımlar olmasın. Kısa ve samimi bir hikaye ve sizin de olduğunuz birkaç paragrafta insani yönünüzü ve samimiyetinizi göstermeye çalışın. Web sitenizi profesyonel bir web tasarımcısı ile oluşturduktan sonra da kontrolünü sağlamanız ve sürdürmeniz için gereken durumlar olacaktır. Şehrinizden, ilçenizden ve en sevdiğiniz duraklardan mümkün olduğunca bahsetmek istiyorsunuz. Bu kelimeleri doğru seçtiğiniz zaman belirli adları arayan kişiler sitenizi önlerde görecektir. Mükemmel bir iş için optimize edildiğinden emin olmak istiyorsanız sitenizi oluşturması için profesyonel bir web tasarımcısı ve bir SEO uzmanı ile çalışmayı düşünün.